Nedim Bey, Polat Alemdar.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Ne oldu?
Yeni oyun.
Tamam.
Ben buralardayım.
Savaş çıktı diye gelirimiz hep aynı seviyede olmaz. Ama senden beklentimizi de düşürme.
Önümüzü göremiyoruz tabii. Savaş demek belirsizlik demek. Sen yine de parayı göndermeyi kesme. Bu sıralar paraya ihtiyacı olan çok oluyor. Dağıttığımızı zamanında almak sıkıntılı olur ama hallederiz.
Sen işini bilirsin, bilirsin.
<laughs>
Son bahisler lütfen. 21 kırmızı. 5000 dolar kazandınız beyefendi. Bol şanslar, teşekkür ederiz.
Bu da senin.
Teşekkürler. Yeni bahisler lütfen.
Kızı takip ediyorum. Karşılıklı atıyor. 32'den sonra 5 atıyor. Bak şimdi.
Bahisler bitti, teşekkürler. 5 kırmızı.
Ya.
35.000 dolar kazandınız beyefendi. Bol şanslar.
Ellerine sağlık. 300'ü senin.
Çok teşekkür ederiz.
Ne oluyor bu masada?
Kazanıyorlar efendim.
Bu son oyun değiştiriyorum.
Peki. Yeni bahisler lütfen.
Vasen 500'den artan parayı 5-8'e koy.
Vasen 500'den artan para alındı ve 5-8'e bahistir.
Tier 300'den arta kalan parayı 13'e bas.
Tier 300'den arta kalan para 13'e bahistir.
0, 12, 15. Komşuları 100'den.
0, 12, 15 komşuları da 100'den, kalan da siyah değil mi?
Arta kalan da siyah bahistir.
Siyaha bahistir efendim. Bir kırmızı. Kazanan bir kırmızı.
Ne oluyor ya?
Bahisler kaybeder.
Hop. Ben bir komşuları demiştim. Benim bahsimi koymadın.
Beyefendi sıfır komşuları demiştiniz.
Sıfır komşuları demiştim diyorsun.
0, 15, 12 komşuları demiştiniz.
Nasıl sıfır komşuları? Ben bir komşu demiştim.
Beyefendi 0, 15, 12 komşuları...
Başlarım senin aldığın bahse. Beni duymuyor musun? Yetkiliyi çağır. Kabul etmiyorum kardeşim.
Beyefendi 0, 15... Beyefendi lütfen.
Kızım koy öde şunları.
Ama efendim bahisleri ortada görüyorsunuz.
Koy öde.
Kart.
Tamam.
Rulet masasında üç çakal bizi yoluyor.
Hı?
Hile var. Şunlar.
Şu tosunları benim odaya al. Ödemeyi orada yapacağım.
Beyler sizi yukarı alayım.
Neden?
Ne oldu ki?
İtiraz istemiyorum ben.
Neden?
Yukarı alayım.
Yeni kart.
Bir tane daha.
Sen eğlenmene bak Nedim Bey.
Hı?
Gönül rahatlığıyla kaybet. Nasılsa paralar sonunda sana gelecek.
O ayrı, o ayrı. Benim param, benim param, senin paran, senin paran.
Bol şans.
Hı hı.
Can Polat, gel bizim odadaki rulet masasına gidelim.
Gidelim.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz lan siz? Kim dedi lan Çakır'ın kumarhanesinde para dağıtılıyor diye size?
Beyefendi bir yanlış anlaşılma var.
Beyefendiymiş. Ne beyim ne efendiyim lan? Çakır'ım ben, Çakır! Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım. Ya sen de niye dolandırılmamış gibi duruyorsun? Senin de kumarhanen burası. Ne yapalım bunlara?
Ne yapacağız? Kumarbazla kumar oynanır. Yok mu toplu silahın?
Bu Rusların iki şeyini seviyorum. Bir kadınlarını bir de ruletini.
Abi, elini ayağını öpeyim. Çoluğumuz çocuğumuz var abi.
Çoluğun çocuğun var, kumarhanede ne işin var lan? Çakal! Sizi kim gönderdi?
Abi valla...
Oğlum doğruyu söyleyin, elinizi ayağınızı kırıp göndereyim.
Abi bizi öldürürler abi. <laughs>
Seni öldürürler de bizimkisi mantar tabancası mı lan? Telefonunu çıkar.
Gidin Çakır'ın kumarhanesini çarpın dediler. Bizim bir suçumuz yok abi.
Kim?
Şevko.
Ara.
Alo.
Alo Şevko abi.
Kimse benden çalamaz.
Allah belanı versin.
Memati, bunların ellerini kır. Bir daha tavla bile oynayamasınlar.
Peki abi.
Biz 2-3 saatliğine yokuz.
Çocuklar da gelsin mi abi?
İstemez. Sen ortalığı topla.
Tamam abi, yürüyün.
Hadi biz de bir kaçamak yapalım Can Polat. Ruletini oynadık Rusların. Şimdi biraz da onlarla oynayalım ha.